Merhabalar arkadaşlar. Artık yeni bir seri yapıyorum YouTube kanalımda. Ben şimdi Roberto Carlos'la üç tane free kick deneyeceğim. Ve bundan sonra yoruma atılan ilk yorumu sabitleyip e, free kick atacağım. Nereden, hangi metreden, nasıl atmamı isterseniz yaparım. Ve şimdi Roberto Carlos'la böyle bir yerden şut çekeceğiz. yirmi altı metre vardır burada. İlk şutumuz kaleci Pickford kurtardı. İkinci şutumuz geliyor. İkinci şutumuz gol olacak mı? İkinci şutumuz da oradan kalecinin üzerine gitti. Şöyle birazcık yakınlaştıralım. David Beckham geldi ama biz Roberto Carlos'la atacağız. Roberto Carlos. David Beckham'da yazarsanız David Beckham'la şut çekeceğiz. Bu barajdan seker. Evet, sekti. Maalesef ki bugün gol atamadım. Olsun. Ee, hayırlısı böyleymiş. Görüşürüz.